Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, kainat efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine, ashabına ve yolunda gidenlere salat ve selam olsun. Kötülükleri gideren iyilikler. Bir gün Hazreti Osman ve arkadaşları sohbet ediyorlardı. Hazreti Osman kalkıp abdest aldı. Sonra arkadaşlarına dedi ki, Allah Resulü'nün benim abdest aldığım gibi abdest aldığını gördüm. Ve ardından şöyle buyurduğunu hatırlıyorum. Birisi benim aldığım gibi abdest alır, sonra kalkar, öğle namazını kılar. Yüce Allah o kişinin sabah namazı ile öğle namazı arasındaki günahlarını bağışlar. İkindi namazını kılınca ikindi ile öğle arasındaki günahlarını bağışlar. Akşam namazını kıldığında ikindi ile akşam arasındaki günahlarını bağışlar. Yatsı namazını kıldığında ise akşam ile yatsı arasındaki günahlarını bağışlar. İşte bunlar kötülükleri gideren iyiliklerdir. Bu sözler üzerine arkadaşları, peki diğer iyi ameller nelerdir dediler. O zaman Hazreti Osman radıyallahu anhu şu duayı okudu. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbim kötülükleri gideren iyilikleri yapmamızı bizlere nasip eylesin. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Rabbim amellerimizi güzel, sonumuzu hayırlı eylesin.